Değerli milletvekili adaylarım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, kıymetli ilçe başkanlarım, partimizin güzide mensupları, teşkilatımızın gönüllüleri, AK Parti'ye gönül vermiş ak erler, ak gönüllü kadınlar, ak gençler, basınımızın güzide temsilcileri. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. 10 Şubat 2015 milletvekili adaylığı için başvuru süresinin başlangıç tarihi. 77 günden bu yana adayıyla, aday adayıyla, teşkilatlısıyla, gönüllüsüyle, genciyle, yaşlısıyla, annesiyle, babasıyla, kadınıyla, çocuğuyla, gece gündüz demeden sokak sokak, mahalle mahalle bugüne kadar çalışan tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli arkadaşlarım, bugünden itibaren artık sadece 41 gün kaldı. Biz bugüne kadar hep dedik ki AK Parti'yi 7 Haziran 2015 seçimlerinde Aydın'da inşallah birinci parti yapacağız dedik. İşte bugün bu tablo, bugün sizin bu kalabalığınız bizim sözümüzü kuvvetli kılıyor, sözümüzün altının boş olmadığını ortaya koyuyor. Rabbime bir kez daha hamd ediyorum. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bugün burada adeta bir şölen havasında, bir düğün havasında milletvekili adayımız Sayın Sadık Atay'ın seçim ofisi açılışını gerçekleştiriyoruz. İnşallah bugün burada bu yapacağımız açılışla beraber bu geceden itibaren, yarın sabah demiyorum, bu geceden itibaren tekrar tekrar daha azimle, daha bir şevkle arazide çalışmalarımıza devam etme konusunda hepinizden özel bir gayret bekliyorum. Bu saatten sonra artık mazeret üretme zamanı değildir kıymetli arkadaşlar. Bu saatten sonra çalışmak, çalışmak, çalışmak zamanıdır. Terleyene kadar, yorulana kadar, bitkin düşene kadar hep beraber çalışacağız Allah'ın izniyle. Ve 7 Haziran akşamı inşallah şu meydanda Gençlik Kolları Başkanım Enes'in bir isteği var. Davulcuya vur davulu sözünü ben vermek istiyorum Sayın Başkanım dedi. İnşallah Allah bunu nasip eder. Hep beraber 7 Haziran akşamı Aydın'da Rabbimin bize zafer kutlamasını nasip etmesi için dua ediyoruz. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gününüz mübarek olsun. Gazanız mübarek olsun. Hepinizin yolu açık olsun diyorum.